Dur abi.
Az geri gelin.
Biraz bekle. Sen telefonda şöyle fotoğraf fotoğraf çekiyormuş. Oradan bir Muhammed bir öyle çık bir aynen. Heh.
Oğlum sen bir heyecan yapma.
Geç.
4500 adet euro bulunmakta aynı araçla birlikte. 500'lük, 200'lük o şekilde karışık ortadan ikiye yaptık. Hepsini bantlarla yapıştırdık. Altına streç film geçtik. O şekilde bir değişiklik tarzında.
Yiyenler oluyormuş.
Görenler çoğu insanlar hemen telefona sarılıyor. Çoğu insanlar da hani tepki bakıyorlar. O şekilde eğlence maksadında söylüyorlar. Bu proje bittikten sonra sökmeyi düşünüyoruz, evet. Yapımı toplam 24 saat sürdü.
Bizim için doların hiçbir önemi kalmadığı gibi ve eurolu bir aracımız da var arkamızda. Hiçbir önemi olmadığı için biz bunları araçta uyguladık ve TL'yi cebimizde tuttuk değerli olduğu için. Bunu da böyle bir şekilde sergileyelim dedik. Dolarların hepsi sahte, eurolar da aynı şekilde. İkinci aracımızda da hem 500 euro ve 200 euro olarak kullandık. Aynı şekilde 4500 adet. Aracımda 450 bin dolar kadar falan bir para var. Bunu işte burada sergiledik. Hiçbir değeri yok bizim için. Markete bile girseniz dolardan dolayı fiyatlar yükseldi deniliyor. Biz de bunun hiçbir önemi olmadığını burada göstermek istedik. Tabii ki de bir önemi yok. Türk lirası bizim için çok değerli. Birkaç tane böyle tepki aldık. Bir yandan iyi tepkiler aldık. Araca yakışmış falan filan gibisinden. Tabii bizim için 1-2 günlük bir proje bu. Yarın olsun sökeceğiz zaten. Yok, çıkmıyoruz zaten, çekicimiz var. Gösteri olsun diye dükkanımızın önünde koyduk. Hiçbir önemi yok diye göstermelik yaptık. Öyle de sergiledik. Birkaç güne de sokacağız. Aynı şekilde çekicimiz arkada hazır. Onunla birlikte getirdik araçları. Boş alan zaten, trafiğe kapalı. Hiçbir şekilde trafikte sürmüyoruz. Yarın burada röportaj bittiğinde aynı şekilde çekiciyle garajımıza götüreceğiz.